Bu sene Türk dünyası birlikte fidan dikecek. Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nü 3 yıldır vatandaşların yoğun katılımı ile coşku içinde kutladıklarını söyledi.
11 Kasım mı? Pardon, 11 Kasım'ı.
11 Kasım.
Yani bugün.
2010, evet, 2019 ve 2020'de diktikleri fidanlarla Guinness Rekorlar kitabına girdiklerini belirten Karacabey, geçen senede 69 ülkenin temsilcileriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ev sahipliğinde ülke genelinde 5 milyon fidanı toprakla buluşturduklarını ifade etti.
Tabii canım.
Ne güzel değil mi böyle bir şeyle Guinness Rekorlar kitabına girebilmek?
Yani buna benzer, tabii, tabii. Buna benzer dün de bir haber vardı. 6 milyon fidan toprakla buluştu diye. Demek devam ediyor. Bugün de günü. Bugün fidanı toprakla, ağacı toprakla buluşturma günü bizim için. Türk dünyasıyla birlikte, yani bizimle beraber hareket edecekler ama 69 devletten bahsediyoruz. Ya da bunlar bir farkındalık da tabii oluşturuyor. Bunların dikkatini çekiyor. Yani mutlaka fidanlaştıralım. Önemli bunlar. Bu devam edecek. Öbür tarafta da tabii hainler de yakacak ama biz kazanacağız. Neden? Çünkü biz milyon ağaçları dikiyoruz. Binlerce ağacı dikiyoruz. Bizim niyetimiz iyi. Hayvanlar yaşasın. Aynı zamanda insanlığa, insanoğluna, değil mi? Akciğerlerimiz bayram yapsın diye efendim buralarda bu fidanları dikiyoruz. Yemyeşil olsun ülkemiz. Efendim hayvanlar yaşasın, rahat bir şey olsun. Çünkü orman demek aynı zamanda heyelanların da önüne geçiyorsunuz. Toprak aşımının da önüne geçiyorsunuz. Sonra yağmur demek. İstiyor ağaç. Allah Teala da yaratıyor. Evet, tabii bunun bir şey tarafı da var. Bunun bir bilimsel tarafı da var. İşte efendim hava çok sıcak oldu mu işte sular buluşacak orada. Soğuk bir tabaka denk getirecek. Çok soğuksa efendim kar şeklinde, azsa yağmur şeklinde falan bir sürü anlatımları var. Bunları anlatırız ama ağaç çok önemli. Ben dün de söylemiştim, bugün de söyleyeyim. Sayın Erdoğan İstanbul'a belediye başkanı olduğu gün, yani birkaç ay sonra İstanbul'un hemen hemen her yerinde, cadde ve sokaklarında fidanların toprakla buluştuğunu gördük. O ağaçlar şimdi büyüdü. Devam etmesi lazım. Nefes alıyoruz bu kentte, bu İstanbul'da. Çok kalabalık. Beton yığınları ama arada da olsa mesela bu fidanların yapılması çok önemli. Burada Şirinevler'de Yeşilköy Havaalanı, Atatürk Havalimanı biliyorsunuz taşındı. Bir iki pist var ama bunun dışında kalmadı. Orada da çok güzel bir millet bahçesi yapılacak. Bu yöre efendim ağaçlandırılacak, yeşile kavuşturulacak. Bunlar da bizi sevindiriyor. Tebrik ediyoruz efendim.
Aynen öyle. Evet efendim.